Merhaba arkadaşlar. Bugün Kulüp Roblox oynuyoruz ve ayrıca ikinci bölümünü çekiyoruz ve yılbaşına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuraya gidelim. Ama yine oraya götürüyor bizi. Benim de bu... Aha, bizi okula götürüyormuş. Ama ben okula gitmeyecektim ki, neyse. Ha, senin de bebişin varmış. Aha, çıktı oyundan. Nereye gitti o? Galiba çıktı oyundan arkadaşlar. Nereden de en son raf. Hop. Yayalar kırmızı yanıyor. Herhalde karşıdan gideceğiz yine. Hah, yandı. Arkadaşlar şurada kumsal bile varmış. Ya burada yüzülmüyor ki. Neyse. <clears throat> Aha, işte orası benim evim. <clears throat> Arkadaşlar bugün benim neden sesim bozuk? Hop, evime geldim. Heh, evimize geldik bebişim. Hehe baba hehe. Dur sen şuraya otur bakayım. Baby. Şuradan yeni sosisler yapayım ben. E'ye basıyorum. Sonra nasıl yapmıştım ben? Neyse. Hop. Hot dogs. Ya ben bunu açmayacaktım. Ha, demek ki şuraya aç. Aha, sosisleri şimdi şuraya koyacağım. Open. Heh, bebişim şimdi sosisler olacak. Tamam mı? Benim de boyum birazcık büyüdü arkadaşlar. İlk bölümü çekerken birazcık küçüktü. Şimdi büyüdük. Arkadaşlar. Ben de şuradan ban yapayım. Nereden geliyor ya buraya? Ha, şuradan geliyor. Oo. Alelelelelelele, M Ç M Ç M Ç U M Ç U M Ç U. Ay, temiz koktum, yeter. Heh, şimdi o sosisler pişmiş. Heh, al bakalım. Aha bebiş, sen neden ağlıyorsun? Niye tam sosisler pişti? Niye tam şişti?
Bebişim sen niye ağlıyorsun? Bakayım. <laughs> Galiba uyuması gerek. Okey. Seni dur yatağa koyacağım. Uyu biraz. Ben geleceğim hemen, tamam mı? Şuradan sosisimi getireyim. Neyse. Bir de bebişe vereyim. Yok. Tamam yeter bebişim. Bebişim uyuyor arkadaşlar. Artık ağlamıyor. Demek ki uykusu geldiği için ağlıyor. Ben de en iyisi tuvaletimi yapayım. Böyle ışıklar kapatılıyormuş. Ha, arkadaşlar nasıl yaptım öyle? <laughs> Dur şu ele basayım. Ellerimi yıkayayım. Tamam, ellerimi yıkadım. Bebişim uyandı. Baba gidelim hadi. Pigup dedim. Tamam gidiyoruz bebiş. Hop. Yılbaşı yerine gidiyoruz tekrardan. 4 dakikadır oraya gidemedik. Plaza yazan yerdi değil mi oraya en son? Hop zaten yayalar yeşil yanıyormuş. Hop geldik bebiş. Plaza olan yere. Arkadaşlar ben bu plaza yazan yerleri pizza sanıyorum. Pizzacı sanıyorum. <laughs> Işınlanıyoruz. Geldik. Aha. Şunun iki tane bebişi varmış. Aha onda bir bebişi varmış. Şunda iki tane bebişi varmış. <laughs> Bebiş. <clears throat> Öyle bir yılbaşı yerlerini gezelim tekrardan. <clears throat> Yılbaşına tekrardan devam ediyoruz çünkü. Şurada bebek arabasıydı arkadaşlar. Aha şurada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada sanki bebişi şey yapıyor. Bu ne? Robux diyormuş ya. Hiç kimse mi yapmıyor? Neyse.
Aha birdenbire nasıl tavşana dönüşüp ışınlandı arkadaşlar. Oyundan çıkıyor bunlar. Nasıl çıkarsınız kulüp Roblox'tan? Neyse. Arkadaşlar biraz daha gezelim. Arkadaşlar burayı yenilemişler. Burayı gezelim ben. Hep evimde durmuştum. AVM'lere gitmiştim ama buraya gelmemiştim ben hiç. Ama daha daha yenilenmiş bura. Baksana. Bebiş daha daha yenilenmiş bura. Acaba Noel Baba nerede? Hop. Şuraya bir binelim mi? Burası çok eğlenceli. Hop. Arkadaşlar buraya bindik. Yuhuu. Çıktık. Hey, çok eğlenceli baba. <clears throat> Ya bebişimin de sesi gidiyor. Benim de gidiyor. <clears throat> Ne oluyor bugün bize? Hop. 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 Hadi bakalım hediyeye. Hayır hayır hayır. Aşağı inmek istemiyorum. Hayır. Hop. Hop. Bizi hediye kutusu sanıyorlar. <laughs> Neyse. Bebiş gidiyoruz. Bence çok mantıklı bir şey yapıyoruz ha. Aha Noel Baba. Aha Noel Baba işte orada. Noel Baba'nın aha Noel Baba'nın aracına biniyoruz. Noel Baba götür bizi, götür. Bu Noel Baba niye götürmüyor bizi? Burada kaldım imdat. Burada kaldık. Bebiş. Heh, kalmamışız. Aha Noel Baba gidiyor. Noel Baba dur. Hayır. Noel Baba görüşürüz Noel Baba. Ha şu bebiş de Noel Baba'yı takip ediyor. Bebiş dur. Dikkat et yollara, tamam mı? Ben gidiyorum. Görüşürüz. Tavşan gibi. Ya bebiş. Kaybolma, tamam mı? <clears throat> Annen baban inşallah bulur seni. Nasıl yürüyordu bebiş? Evet, Noel Baba'yı takip ediyordu. <laughs> Neyse. Neredeyse sıkışıyorduk. Noel Baba da gitti zaten. Herkese hediye dağıtmaya. Belki bizim bacamızdan hediye dağıtır bebiş. Bence çok mantıklı bir oyun bu. Gerçekten mantıklı bir oyun bu. <clears throat> Hop yine aynı yer. Kaybolmadık değil mi arkadaşlar? Nereden de son geldiğimizde buradan? Ay şurada cam kristaller vardı ilk bölümde. Halen daha varmış. Şuradan gidelim hadi.
Hop, evimize gidiyoruz bebiş. Tekrardan. Şurada işte kuyular var. O kuyulardan bizim eve gidiliyor. Bizim evimizin yolu oradan. Heh, City yazıyor. Şu kuyu işte bizim yola gidiyor. Hop, gidiyoruz. 5, 6, 7. Kaç saniye daha burada duracağız arkadaşlar? Ha, geldik. Neresi bizim yoldandı? Acaba? Pff. İyice kaybolmayalım. Evimize gidelim. Hah, evimiz galiba. Nerede ya bizim evimiz? Yine 09 yazan ev. Hayır. Neyse arkadaşlar, ben bir sonraki bölümde bu benim evimi bulacağım. Bay bay. M Ç U U U U U. Jingle Bells. <clears throat>